Hakan ile Değiştir Dünyanı serimizin yeni bir bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bir önceki bölümde hatırlarsanız bir görev almıştım. Level Renovation diyordu. Bize herhalde tamamen bir katı düzenlememizi isteyecek. Sulani'de bir adada bir eve geldik. Ay ne kadar güzelmiş ya. Keşke kendi aileme bu evi oynatsaymışım. Şu an çok hoşuma gitti burası. Neden olmasın, bir değişiklik yapabilirim. O zaman ben hemen bir kapıyı çalayım. Bakalım nereyi yapabiliriz. Ben de çok merak ediyorum şu an. Get to know diyor. Yani bütün katı mı yapacağız şimdi biz bunda? Level renovation derken yani new look place diyor. Yoksa komple yeniden mi ev inşa edeceğiz?
Oh.
Ay o çok uzun bir işlem. Kesinlikle şey yapamam. Katlanamam yani. Tamam, girdik mi eve? Bir kişi mi yaşıyor bu evde? Koskoca ev bir kişiye mi ait? Şaka gibi. Hatta kimse yok değil mi? Kimse yokmuş gerçekten de. Ama sana bu katı ben şey yapabilirim, restore edebilirim. Hiç hoşuma gitmedi çünkü çok karanlık geldi bana.
Rubima.
Bak burada yerler açık. Kocaman da bir şeyi var.
Lamita New. Lunch.
Yatak odası var. Kullanışlı değil.
Chef Limu.
Tamam, biz tanıştık mı? Bakalım nelerden şimdi öğrenmeye başlayalım.
Food. Tuwashi. Algaba.
Option, opsiyonel, get to know da diyelim.
Lemfi Nula. Zappa Clark.
Biraz da hızlandıralım şöyle.
Whippasu Plingo.
Festival, sen geç.
Bonavor. Gilink. Enazuki.
Evet, Queen Anna dekordan hoşlanmıyormuş.
Gilink.
İlginç.
Bahana trouble.
O zaman favori design'ını soralım kendisine.
Undernoy.
Yabex.
Color olarak bize bir şey verebilecek mi? Trendleri soralım. Yeni dekor trendleri.
Baby.
Bakalım ne tarz?
No me.
Kozmolix dekordan hoşlanıyormuş.
Nariba.
İlginç, enteresan.
Wexa. Febine.
Hiç evi de öyle değil.
Sarde.
Tamamen şey yani böyle bir mood board.
Lib. Uh-huh.
Bakalım dekor style diyelim, tekrardan ne elde edeceğiz. Bakalım.
Ringa Renovation.
Hiç güzel şeyleri yok ama ya.
Gabafa.
Çok iyi para vermesi lazım bunu diyeceğim de 2000 dolar şey milyon mu vermiş yani?
Turful.
Şaka yapıyor olmalısın.
Wafatub Fiboze.
Aa, enteresan. 2000 milyonla biz nereye ne yapacağız ya?
Ook? Huh?
Eh.
Şaka gibisin. Ondan anlamamış. Ne olduğunu merak etmiş. Bak diyor, ben diyor sana göstereyim diyor. O zaman diyor bakalım.
Huh.
Aa, tamamen roket biliminden de hoşlanıyormuş.
Huh.
Tabe. Tharp.
O zaman sana böyle teknolojik bir şey yaratacağız.
Daisy Grove. Rainbow. Lovo.
Tamam o zaman bir git bakalım.
Need a noon.
Nereyi ne yapabilirim ben de bakayım yani.
Salada Nuloy.
Abafani
Evet, hadi. Hadi zamanımızı çalma.
Gilink.
Ne yapsak, nereye yapsak? Acaba buna böyle bir yatak odası mı yapsam? Yatak odası da değil ki ya, tamamen bir kat yapmamı istiyor bu. Şöyle bakalım şuraya. Evet, yani kat yenilemekten bahsediyor Level Renovation. Yani tamamen katı yenilememizi istiyor. O zaman ben bu katı yenileyeceğim. Bu kat üzerinde çalışacağım. Burayı tamamen farklı bir tasarım yapayım yani. Böyle daha uzaysal şeyler, böyle hani bilimsel çalışmalar. Tamam, o zaman buradan fotoğraflar çekelim. Gel bakalım, hemen fotoğraf alalım seninle hızlı bir şekilde. Ben de ne yapabilirim çok merak ediyorum gerçekten de. Bu arada bir şey dikkatimi çekti. Şeyleri şöyle biraz kamerayı geri açıdan alayım. Biraz da böyle yapayım. Burası güzel aslında, manzara izlemek için mükemmel. Böyle yapalım. Böyle. Böyle yapalım. Biraz da böyle buradan çekelim. Sonra yan tarafta banyo yok muydu? Kapı bu. Vay anasını. Çok güzel bir köşe. Buradan alalım. Aa, 5 tane. O kadar. Keşke daha fazla olsun. Bu arada tuvaletimiz varmış. Tuvaleti de kullanalım bari gelmişken. Seni böyle bir alt kata alayım ben tuvaletten sonra. Hızlı bir şekilde. Bakayım ihtiyaçların ne doğrultuda. Tamam, pek fazla bir şeye ihtiyacın yok. Tuvaletini yapmak yeterli. Ama bu kattaki her şeyi satıp para yapmam lazım benim. 2367 milyon nedir ya? Build moda geçiyorum. Build mod sonrası görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, yani ben olayı bu yani bu kadar az para vermesi olayını anlayamadım. Bu hızlandırılmış bölümleri çekerken düşündüğüm şey oldu. Acaba hiçbir eşyaya dokunmayıp yani kat yenilemeyi sadece zemin ve duvar olarak mı yapacaktık? Yoksa başka bir yolu yöntemi mi vardı? Anlayamadım. Bu şekilde yaptım. Hatta yani şey bile koymamışım. Aydınlatma bile koyamamışım. Buraya bunu koysam ne olacak? 74 olacak. O zaman buradaki robot aynayı şeyi kaldıracağım. 504'e düşecek 32. Bu kadar yapabiliyorum anca. Bakalım yani şimdi çağıralım Hakan'ı buraya. Tekrardan fotoğraf çekelim. Belki beğendirebiliriz diye ümit ediyorum yani. Hadi bakalım fotoğraflara başlayalım. Şuradan fotoğraf çekmiştim. Böyle yani ilk hali daha zengin duruyordu tabii ki. Şöyle yapalım. Sonra dönelim. Yani bir roket, bir bilimle alakalı bir tek şu fotoğrafı koyabildim. Başka hiçbir şey yok. Bomboş duvarlar oldu. 2000 similyon çok komik bir rakamdı gerçekten de. Bir de böyle alacağım. Ve sonra yine banyonun işte o camlı aynı böyle çekmiştim. Burayı biraz uzattım yani. Çok kötü oldu. Yani ben bile beğenmedim. Umarım güzel bir performans sergileyebiliriz müşterimize karşı. Burası çok şık bir halden çiçeği falan varken çok kuru, çok yavan bir hale döndü. Bu kapının olduğu yerde bakın şey varmış böyle duvarda asılı bir yani antik bir şey gözüküyor. Biz bomboş bir duvar yaptık. Sonra yatağın olduğu yer belki yatağın böyle görüntüsü daha güzel olmuş olabilir tabii ki. Sonra bu kısım yine bomboş kaldı. Banyoda güzel çiçekler falan varken biz yine bomboş bir hale sokmuşuz. Yazık olmuş aslında yani eve harcamışız evi biz komple. Nereye gidiyorsun Hakan? Nerede çağırıyorsun onları? O kadar uzak mı? Yani onları derken zaten bir kişi var. Hemen ona sunumumuzu yapalım şuradan. Çok merak ediyorum.
Zaten yani mesleki kariyer olarak da iyi gitmiyoruz şu an. Heh, görüntüye başladık. Yazık oldu güzelim. Şık perdeler gitti. Burada tabure varmış mesela. Biz daha yavan şeyler kullandık. Renk olarak da kötü bir tercih yaptık gibime geliyor. Kendi yaptığım şeyden memnun kalmadım açıkçası. Para yoktu çünkü. Yani niye böyle oldu? Çok enteresan. Sadece biraz daha modernize edilmiş gibi oldu. Otantik bir havadan çıkıp. Okey diyelim. Bak sana bir bunu koyduk. Kalpler gösteriyorsun ama enteresan. Bak sana bunu koyduk.
Lamena.
Sonra yani böyle bunu yeniledik.
Ah.
Bir de buna bak.
Oh.
Ha, sen duvardakine bakamadın. Sonra gel buna bak. Bir de bak sana yeni bir giysi dolabı koyduk.
Infa.
Pek de bir hoşuna gitmiş gibi duruyor aslında. Kalpçikler çıkartıyorsun. Böyle seni biraz yıkama yağlama yapalım aslında. Biz bakalım bu gitti mi gitmemiş.
Shigabaru. Lemkin Gulitz. Zapin.
Tamam.
Beard Bumkaru.
Biraz daha böyle kendisine ilgi ve alaka gösterelim. Fotoğraflar paylaşalım.
Luzo.
Kendisini bu konuda şımartalım ki beğensin.
Yakula Brugi. Yes.
Şöyle get to know falan diyelim. Tamam dememize gerek yokmuş.
Dolphus.
Onu kendi haline bırak Hakan. Kendisi zaten bir çöp severmiş. Çok enteresan bir şekilde. İlginç değil mi?
Inva. Sub. Oh.
Yeterli görünüyormuş aslında. Öyle dedi. Tamam. Oo, bu arada akşam 7 olmuş. Hava karardı. Ama artık biz finali...
Yas
Aa, çok bayıldı. Enteresan. Şaşırtıyorsun beni.
Derfna.
Zon.
Bakalım.
Lupi.
Sadu?
Aa,
Tenki Jonka Nibnub.
çok enteresan. Yani ben kendi yaptığımdan memnun kalmazken ev sahibi çok sevdi. Bayıldı yani adeta. 960, 800'lük bir işti. Bize 960 verdi. Bu da güzel. Yine bonusu kaptık. Evet, evimize geldik. Şimdi bu görev sonucunda reputation'ımız excellent oldu. Mükemmel oldu ve performansımız da average'dan iyiye yükseldi. Yani bir görev daha yaptığımızda şey olacak bence. Biz neyiz zaten? Level 3'müşüz. Interior dekoratörde. Space Manager'mışız. O zaman bir görev daha alalım. Bakalım. Bakın şimdi her şey açık. Yani gününe göre demek ki kapatıyor. Bir daha level renovation almam çok yorucu. Aa, zaten burada bize ne kadar ücret vereceği yazıyormuş. 2367. Ha, çok güzel. Bak ben bunlara hiç dikkat etmemiştim. Burada room renovation diyor. İstediğimiz room'u yapabiliriz demek ki. Kids room renovation var.
Kum alayım. Bence çok güzel. Kimlere gidecekmişiz? Client name Villarreal'mış. Tamam, bunu alayım. Bir sonraki bölümde de bunu yaparız. Ben şimdi Hakan'ın ihtiyaçlarıyla ilgileneceğim. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup beni desteklerseniz sevinirim. Bay bay.